Oymapınar Barajı'ndan dönüşte hemen Manavgat Şelalesi'nin yan tarafında Çoraman diye balık ev var. Burada hazır alabalık kızartıp veriyorlar ya da isterseniz kendiniz alıp mangal yapıp eve götürebiliyorsunuz. Temizlemeyi de burası ait. Burada 1 kilo alabalık 60 lira. Mangalda pişiriyorlar. İsterseniz yanında tavuk, köfte de isterseniz veriyorlar. Fiyatlar da çok ucuz. 1 kilo alabalık mangalda pişmiş hali 60 lira. Kola, işte ne bileyim meşrubatlarda aynı bakkaldaki fiyat, abartılı fiyatlar yok. Çocukların oyun alanları var. Döndürürsen o tarafa doğru.
Daha çocuklar arabanın hadi bin, hadi bin. Yani hürmet mi istiyor çoluk çocuk arabada?
Burası Manavgat çayı. Karanlık olduğu için gözükmüyor ama burası akar şu anda. Balık pişiren yer ayrı. Kokusu hiç buraya gelmiyor. Tamamen aile ortamı, sıfır alkol. Alkol yasak burada tüketmek. Eğer Oymapınar'da balık tutamadıysanız Çoraman Balık Evi sizi bekliyor.